Arkadaşlar merhaba. Bu videomda enginar yapraklarının faydalarından bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz enginar yapraklarının atılan dış kabukları, bunlar asla çöp değil. Birçoğumuz hiç kullanmayıp çöpe atıyoruz ama bunların faydaları saymakla bitmiyor. Ben yediğim enginar kabuklarını gördüğünüz gibi tepsilere dizip gölgede kurutuyorum ve enginar yaprağı çayı yapıyorum. Bu çayın da faydaları, insan vücuduna yararları kaçınılmaz. Sindirim sorunlarına, karaciğeri, rahim ağzı kanserine kadar birçok hastalığa karşı muhteşem bir şifa kaynağı. Siz de enginar kabuklarını bu şekilde gölgede kurutarak bu çaydan yapabilirsiniz. Faydasını muhakkak göreceksiniz. Hem bu şekilde enginarlarınızda ziyan etmemiş olacaksınız. Yani görüyorsunuz enginarın sert kabukları ve bugüne kadar hepsini biriktirip bitki çayı olarak kullandım. Videomu beğenmeyi, kanalıma da destek için abone olmayı unutmayın. Sağlıklı, insan sağlığı için yararlı olan videoların devamlılığı için de destekleriniz benim için çok önemli. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu günler.